Ve Mustafa Bey, çocuklarımızın bugün düğününü sonlandırdık. Küçüksu Kasrı'ndayız. Bir düşüncelerinizi alabilir miyim?
Muhteşem bir ortam. Osman Bey'in yaptığı organizasyonlar hakikaten. Hele yemekler, o yemek, o tatlı muhteşemdi. Çok özel bir tatlıydı. Herkes de yemek artık. Bir de zaten
Dekorasyon, müzik.
Her şey süperdi.
giriş, gidiş yani müzik.
Her şey çok güzeldi.
Yani bir de şöyle saraya doğru dönelim.
Peki olaya hakimiyetimiz nasıl?
Sarayı alalım beraber.
Peki bir de o tarafa doğru.
Daha sonra köprü.
Ama yüzünüz karanlıkta kaldı.
Öyle mi?
Evet, evet, evet.
Şöyle, olaya hakimiyetimiz.
Evet.
Her şey çok güzeldi.
Muhteşem.
Tek kelimeyle harikaydı.
Hakikaten, hakikaten çok memnun olduk.
Gerçekten. Osman Bey'le gelip tanışmayan, çalışmayan pişman olur.
Hakikaten Oo, tam
Öyle mi?
İlk etap, evet.
reklam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Osman Bey, bu reklamın <laughs> reklam.
Gerçekten her şey süperdi.
Süper.
Her şey tek kelimeyle süperdi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok
Muhteşemdi.
Çok güzel bir gece yaşadık.
keyifli, çok klas.
Çok sağ olun.
Hakikaten güzel bir davet oldu.
Hakikaten biz de muhteşem bir an yaşadık.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Hakikaten Osman Bey'e bu konuda çok çok teşekkür. Dört dörtlük bir organizasyondu. Çok çok teşekkür ederim.
Peki.
Çok teşekkürler her şey için.
Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Bize de yetkili kıldınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.